Efendim herkese selam saygılar bizden. Partnerim Aslı Kökçe.
Selamlar.
Neredeyiz? Asansördeyiz. Cengiz Baba geldi. Babamızı karşılamaya gidiyoruz.
Karşılamaya gidiyoruz. Evet, çok heyecanlıyız.
İlk programınız değil mi bugün?
Evet, ilk program.
Neredeyiz onu da söyleyelim.
Vatan T V'deyiz.
Vatan T V.
Çekiç Medya'ya sonsuz teşekkür ederiz efendim. Bu güzel gecede, özel gecede bizi yalnız bırakmadınız Levent Bey.
Evet. Levent'ciğim, seviyoruz seni. Gözümüz yollarda kaldı.
Merhaba. Nasılsın?
Mikrofon olacak mı?
Ne güzel sizi görmek.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar.
Ben ben.
<laughs> Canım benim.
Nasıl zayıflamış ya maşallah.
Dayıcım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Erdal, ne haber? Öpme lan, dur lan.